Face'e.
Arkadaşlar burada e, dağın başında karların tam ortasında <laughs> çay içiyoruz abi. Hem de nazar boncuklu bardaklarda çay içiyoruz.
Aynen. Hatun gel sevgili yarım gel gel bak sana. Ya başkan beni niye çekiyorsun seni çekiyorsun?
Abi dur.
Bak dur. Abi yirmi tane çektim ya. Hadi baba. Çayı da ben yaptım.
Bir de yorum yap öyle git abi.
Öğreniyoruz daha. Osman hocamdan öğreniyoruz.
<laughs> Hadi kolay gelsin.
Arkanda araba
Arkanda araba var.
Bunu pişireceğiz diye kendimiz pişiriyoruz.
Ne yapıyorsunuz abi şimdi siz? Ne yapıyorsun abi sen? Ne o? Elindeki ne?
Abi bu benim ee, sürekli...
He.
Dur adını söyle, adını söyle, adını söyle.
Bu şey.
Marshmallow.
Haribo, Haribo.
Sürekli yediğim, Sürekli yediğim diyor ya.
Haribo marshmallow. Arkadaşlar ne yiyorsunuz pardon?
Haribo.
Haribo, marshmallow.
Hırbo. Hırbo yiyoruz, hırbo.
Bunu ben sokakta bulsam var ya pişirmek hiç aklıma gelmez. <laughs> Direkt yerim ben bunu ya. Belki çubukları yemem ama.
Çok iğrençsiniz ya. Şş, pişirsene yavrum. Alo. Pişirsene ya.
Pişirdim abi. Pişmiş.
Pişmiş hali mi bu?
Başkan şu şekil pişecek.
Pişirmeye değmiyor, direkt yiyin boş ver. Hemen bitiyor.
Ya ben bunu pişiririm de herhalde yemem ya. Çok da güzel pişiriyormuşum ha.
Oldu la oldu.
Sen zaten mahvetmişsin artık.
Yeter yeter tamam yeter. Ye şimdi.
Çubuğu mu yiyorsun? <laughs> Burayı burayı mı yiyorsun?
Yapma.
Koparma direkt yesene.
Ya ben bunu yemem ya.
Ye ya.
Benim memleketimde
Bak muhteşem bir şeymiş. Ye ye.
Yok ya zaten gelişmiş. Karın kaslarım.
Hadi götür.
Hamile teyze kim ya?
Çok güzel pişirdim bunu.
Begetay.
Ya şunu da pişirsin.
Hamile teyze diye senin eşine diyorlar hocam.
<laughs> O şekerci diyor.
Hop.
Götürdüm ben zaten.
Geliyorum abi geliyorum. Evet durumu bir alayım. Durumu bir alayım.
Şu an ne olduğunu bilmiyorum ama bitti ya.
Bilmediğimiz bir şeyi deniyoruz ama.
Hayrettin abi.
Efendim?
Ne o abi?
Vallahi ne olduğunu bilmiyorum. Yiyince
İsmini söyleyeyim ben sana. Marshmallow'muş ismi.
Marshmallow muymuş?
Ha.
Üstünde Haribo yazıyor.
Hayrettin amca dumanı yemekten.
Kardeş göremiyorum. Nerede benim şey kahverengili oldu mu?
Yok.
<laughs> Yok yok devam et. Biz bakıyoruz, sen devam et.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz hakikaten ya?
Abi çok üzülüyoruz bu marshmallow'lara ya.
Abi tamam seninki olmuş. Bir yer misin? Ye ye. Ye bak ısır ucundan, ısır ucundan korkma.
Marshmallow yerken ağlayan adam.
Güzel bir şeymiş ama.
Toprağım yakışmıyor, yakışmıyor olmuyor o.
Vallahi ağlıyor herif lezzetten.
Abi bu kadar mı güzel ya?
Mükemmel.
Gözlerin, gözlerinden yaş geldi ya. Bu nedir abi ya?
Ağlattı, çok güzelmiş. Kardeşim bunun devamında tekrar ateşe tutuyor muyuz?
Yok, gözüne duman kaçtı, ondan ağlıyor. Acıdı.
Ha, evet bak diğer, diğer bir marshmallow yiyicisi.
şey
Doğru. Doğru. İşi biliyorsun sen. <laughs> Bu hala sucuk yiyeceğim diye uğraşıyor. Millet marshmallow yiyor.
Ya kardeşim bu kahverengi olmayınca geri, geri gelmiyor.
Al bir gözünü sil al.
Abi artık hepsini. Hepsini. Abi. Gülmekten.
Ne onun adı?
Haribo, Haribo.
Ne Haribo'su? Başka bir şey diyorlar.
Vallahi Haribo.
Marshmallow.
Söyle söyle. Marş, Marş, ne marşı?
Markası Haribo. He? Cherokee marşı.
İzmir marşı.
Hafif ateşte pişireceksin abi onu pembeleşinceye kadar.
Pişirdim.
İçi, içi yumuşacık oluyor.
Evet pişirdim.
Ondan sonra ısıtarak yiyorsun.
gerisi sert ama.
Ha, tam pişirmemişsin gerisini.
Evet, yarım yamalak oldu.
Sen de bir şey bilmiyorsun. Adam yıllardır bu işi yapıyor. Çoluğa çocuğa yediriyor.
Ama yavaş yavaş.
Öğrenecek.
Evet.
Öğreneceğim ben de öğreneceğim.
Küçük çocuğu yok ya Hayrettin amcanın. O yüzden bilemiyor.
<laughs> Tabii tabii bunlar yeni çıktı.
İnşallah bir dahaki
Abi ne marshmallow olmuş ya Rabbim. Ne olay oldu ya.
Efendim? Maalesef.
Sen niye ağlıyorsun? Pardon sen niye ağlıyorsun?
Beni de mahvetti ya.
Marshmallow'dan oldu diyorsun.
Aynen. Çok kötü
Hem titriyor hem ağlıyor.